Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Herkes Allah katında işlediği amele bağlıdır. Ameline göre ya cezalandırılır ya da mükafatlandırılır. Ancak sağcılar, yani amel defterleri sağ taraflarından verilenler, işledikleri o güzel ameller sayesinde doğruca cennete girerler. Herkes yerini aldıktan sonra cennetlikler cehennemliklere, cehenneme girmenizin sebepleri nelerdir diye soracaklar. Niçin cehenneme girdiniz? Cehennemlikler de biz cehenneme şu dört sebepten dolayı girdik diyecekler. Bir. Namazın farz olduğuna inandığımız için dünyadayken beş vakit namazı kılmazdık. Ama inanırdık. Bu Allah'ın emridir, bilirdik. Ama yapmazdık, kılmazdık. İkincisi ise yoksul ve düşkünlere malımızın zekat ve sadakasını vermezdik. Zekatın farz olduğunu bilirdik. Ama vermezdik. Nefsimize ağır gelirdi. Üçüncüsü ise her türlü kötülükleri işleyenlerle beraber biz de akla gelmedik kötülükler yapardık. Kötü işlerde bulunanları kendimizce ayıplardık ama aslında benzeri ve daha büyük kötülükleri biz de yapardık. Hatta soracaklar, peki kıyametin olduğunu, mahşerin, sorgu sualin olduğunu bilmiyor muydunuz? Biz kıyamet hesaplaşmasını yalanlıyorduk. Ta ölüp de bugünü görene kadar. Ve Müddessir suresi devreye giriyor. otuz sekiz kırk sekize kadar. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Ne melekler, ne peygamberler, ne şehitler, ne de salih insanlar. Hiç kimse o adı geçen cehennemliklere şefaat edemez. Etmeye kalkışsalar da şefaatleri hiçbir fayda veremez. O halde şu dünyadayken biraz mirası arttırmak lazım. Öyle der talebeler, zikri arttır dervişler, hafızım zikri arttır derler. Çünkü Eba Hüreyre radıyallahu anh der ki, bir gün sevgili peygamberimize aleyhissalatü vesselama dediler ki, kıyamet günü sizin şefaatinize en çok layık olan insan kimdir?
Sordum diyor Ebu Hüreyre. Cevap verdi. Kıyamet günü şefaatime en çok layık olan insan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini içten söyleyen kimsedir. Bakın bu kelime çok ağırdır. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu sözleri samimi olarak söyleyen kimse cennete girecektir diyor Efendimiz. Sahabelerden biri dedi ki ey Allah'ın sevgilisi, şu kelime-i tevhidi samimi olarak söylemek ne demek? Yani nasıl samimi söylenir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kelime-i tevhidi samimi olarak söylemek, yani söyleyenin Allah'ın yasaklarından uzaklaşması demektir. Hem bu kelimeyi söyleyeceksin, hem de haramdan kaçınmayacaksın. Farz olan ibadetleri yapmayacaksın. O zaman senin söylediğin kelime-i tevhid samimi değil ve sana hiçbir faydası olmayacaktır. Kıyamet günü mahşer yerinde bütün yaratıklar toplandığı zaman Muhammed ümmetine, hiçbir ümmete değil, sadece Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine secdeye kapanmaları için izin verilecek. Onlar da secdeye varacak. Uzun bir süre Allah'ı tesbih edecekler, tenzih edecekler. Sonra bir ses yükselecek. Efendimiz öyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Sesin sahibi şöyle der. Ey müminler! Başlarınızı kaldırın secdeden. Çünkü cehennemi düşmanlarınızla doldurduk. Siz de böyle bu yakıcı zindandan kurtulmuş oldunuz. Sizin her birinizin yerine bir başka kafiri cehenneme verdik diyecektir Mevlamız. Efendimiz öyle buyuruyor. Ümmetinden bazıları kendi öz elleriyle işledikleri o kötülükler yüzünden azaba çarpmayı hak etmişler. Kıyamet koptuğu zaman Allahü Teala Celle Celaluhu her müminin karşılığında bir müşriği, yani Allah'a ortak koşanları çağıracak. Seni bu mümine feda ederek cehenneme atıyorum diye buyuracak. Evet. Tezkiratül Kurtubi'de yine Efendimizin bu hadisini görüyoruz. Kıyamet koptuğu zaman Allahü Teala Celle Celaluhu her mümine karşılık bir Yahudi veya bir Hristiyan çağıracak. Seni bu mümin kulumun yerine cehenneme atıyorum diye buyuracak. Bir başka rivayete göre hadis şöyledir. Her mümin öldüğü zaman Allahü Teala Celle Celaluhu onun cehennemdeki yerine bir Yahudi ya da bir Hristiyan sokar.
Dünyadan el etek çekip de ibadet ve taate dalmak ruha ve bedene huzur verir sevgili kardeşim. Deneyebilirsin. Bugün ilk vakit namazını camiye cemaatle git bakalım. Ne kadar huzurlu, ne kadar ferah olacaksın. Dünya işlerinin ne kadar boş olduğunu hissedeceksin. Sanki üzerinde milyonlarca borcun var da ödemiş gibi hissedeceksin. Ama bir de bunun tersi var, dünyaya dalmak. O da ruhu ve bedeni azaba boğar. Sıkılırsın. Zannediyor musun ki her şey para? Değil değil. Araban var, evin var, her bir şeyin var. Huzurun yok, huzurun. Erenlerden Beyazıt-ı Bestami Hazretleri şöyle diyor. Ömrüm boyunca beni hiç kimse yenik düşürmemişti. Ama bir Belhli beni ağır şekilde mağlup etti. Önce bana dedi ki ey Beyazıt, sizce zühd ne demektir? Yani dünyadan el etek çekmektir zühd demek de, dünyadan el etek çekmek ne demektir? Sordu. Bulunca yeriz, bulamayınca sabrederiz. Dünyadan el etek çekip nefsi ibadet ve taate adamak budur dedim. Bulunca yeriz, bulamayınca sabrederiz, hamd ederiz. Hayır, hayır dedi. Bu nasıl bir cevap ey Beyazıt-ı Bestami? Sana yakışan bir cevap değildir bu. Peki dedim, bunun cevabını siz söyleyin. Dedi ki, sen az önce ne dedin? Ben dedim ki bulunca yeriz, bulamayınca sabrederiz. Senin bu yaptığını bizim Belh şehrindeki köpekler de yapıyor. Bulunca yerler, bulamayınca sabrederler. Dünyadan ele tek çekmek nedir bilir misin ey Beyazıt? Bulamadığımızda sabredip dayanmak, bulduğumuzda da dünyaya ve dünyalıklara kapılmayarak ahiret işlerine daha da önem vererek büyük bir titizlik içinde yerine getirmektir. İşte bu sözler beni ağır mağlup etti diyor Beyazıt Bestami. Efendimiz ne buyuruyor? Akşam yatağına helalinden kazanma gayesiyle yatan bir insan, sabah ufak tefek günahları affolmuş olarak kalkar. Rabbimizin merhametini görüyor musunuz? Tabiri caiz ise şayet, affetmek için kuluna bahaneler yaratıyor Yüce Rabbim. Sen kafanı koydun, sağına döndün, ala sünneti Resulullah dedin, sünnet üzere yattın.
Ama niyetinde şu var. Sabah namaza kalkacağım, ondan sonra işe gideceğim. Ne için? Helalinden çoluğuna çocuğuna rızık temin etmek için. O adam uyuduğu anda ufak tefek günahlarını siliyor Rabbim. Efendimiz böyle buyuruyor. Çünkü haramla beslenmiş bir vücut cennete giremez. Haramla beslenmiş bir varlık cehenneme girmeyi hak eder diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ey saadet yolunun yılmaz yolcusu! İyi bil, iyi bil ki gerçek mümin on bir belirgin vasfa sahiptir. Şimdi ben bu vasıfları sayarken hepimiz kendimizi muhasebe edelim. Gerçek mümin miyiz? Lafta Müslüman mıyız? Dünyadan el çepe çekerek öbür dünyaya daha fazla önem vermek. Sanırım birincisinde kaldık galiba. Dünyadan el çekmek demek kendimizi bir yerlere kapatıp devamlı ibadet etmek değildir. Çalışmak da büyük bir ibadet, hem de çok büyük bir ibadet. Ama çalışırken Allah'ın rızasını gözetebilmek. Patron istiyor diye bu dar eteği giymeyeceğim, bu dar pantolonu giymeyeceğim veya patron istemiyor diye namaz kılmayacağım. Veya patron istiyor, ben bu yalanı söylemek zorundayım. Emir kuluyum diyor adam. Haşa, bu nasıl bir ifade? Doğru, sen bir emrin kulusun ama o emir kul değildir, Allah'tır. Korkuyoruz bazen. Burada iyi maaş alıyorum abi. Aksini yaparsam çoluk çocuk bakıyorum, söylemesi kolay. En büyük sıkıntımız teslimiyet bizim. Teslimiyetimiz yok. İnandığımızı söylüyoruz, evet. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in onlarca yerinde rızka kefil olduğunu söylüyor. Ama bir ayet var ki orada diyor ki şeytan sizi aldatır. Bakara iki yüz altmış sekiz olsa gerek. Şeytan sizi korkutur. Biz maalesef buraya takılıyoruz. İkincisi ise nefsi ibadete adamak, bol bol Kur'an-ı Kerim okumak. Yazık ki biz Müslümanlara Kur'an-ı Kerim evimizde tozlanmış halde açıp yüzüne dahi bakmıyoruz. Bir gün olacak Kur'an-ı Kerim okumak isteyeceğiz ama Kur'an-ı Kerim silinmiş olacak. Silinmiş olacak. Bulamayacağız. Ne acı bir tablodur ki Müslüman bir adam Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyor. Hocam, bu yaştan sonra benim aklım almaz herhalde diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek o kadar basit ki.
Hocalık yaptığımız dönemde medresede yetişkin bir insanı bir ayı geçmez Kur'an-ı Kerim'e geçirirdik. Yeter ki o kursa bir gir, yeter ki hocanın dizinin dibine bir diz çök. Gerisi gelecek. üç. Az konuşmak ve boş yere gevezelik edip sözü uzatmamak. Bakın üç madde saydım, daha ilk maddeden kaldık. Bu üç madde, az konuşmak. Öyle konuşuyoruz ki bilmediğimiz şeylerde bile yorum yapıyoruz. Hatta adam öyle cevaplar veriyor ki karşısına bir hadis, bir ayet çıkıp okunduğu zaman ben böyle bir şey duymadım diyor. Dersin ki Allame-i Cihan benim yiğidim. Bütün cihanın alimi zannedersin de böyle bir ayet duymadığını beyan ediyor. Doktor değil, ilaçlardan bahseder. Hoca değil, fetvadan bahseder. Eksiksiz olarak beş vakit namazı kılmaya devam etmek. Oho! Gerçek müminin vasıflarına bak. Namazı eksiksiz beş vakit namaz kılmaya devam etmek. Ülkede namaz kılma oranı yüzde yedilere düşmüş sevgili kardeşlerim. Yüzde doksan dokuzu sözde Müslüman olan şu ülkemde namaz kılma oranı yüzde yedilerde geziyor. Aman Allah'ım. Geçen gün bir fotoğraf, bir video düzeltiyorum. Sosyal medyada gördüm. İmam tek başına namaz kılıyor. Buna rağmen Allahu Teala o kadar sabırlı ki bir bela, bir musibet hala inmiyor. İndi de ders alınmıyor. Ama daha da ders alınmazsa bertaraf olacağız. Sevgili kardeşlerim. Beşinci özelliği ise gerçek müminin az olsun çok olsun haramdan ya da şüpheli şeylerden şiddetle kaçınmak. Gel gör ki şimdi Müslüman, hocam ev alacağım da krediye bulaşmak zorundayım diyor. Başka türlü alamam diyor. Hani rızıkı Allah veriyordu? Hani teslim olmuştuk? Şu faizin günahı nedir biliyor musunuz? Ben utanarak söylüyorum çünkü bazı iş yerlerinde kadın erkek karışık dinliyor ama bu hükmü söylemek zorundayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Faizin en küçük günahı Allah'ın beyti, Kabe. Orada diyor annesiyle otuz iki defa zina etmiş gibidir.
Bu kadar da abartmayın hocam. Yani o kadar da değil, daha neler diyenler de duyduk. Bunu ben değil ki. İman ettiğin, hani çok seviyorum dediğin peygamberin var ya, o söylüyor. Gerçek müminin özellikleri bunlar. Beş tane saydım, beşinde de kaldık. Kaldı ki bir müminde hepsi bulunması lazım. Neydi bunlar? Dünyadan ele tek çekeceğiz, öbür dünyaya daha fazla önem vereceğiz. Nefsi ibadete adayacağız, bol bol Kur'an okuyacağız. Az konuşacağız, gevezelik etmeyeceğiz. Eksiksiz olarak beş vakit namazı kılacağız. Az olsun çok olsun haramdan, şüpheli şeylerden uzak kalacağız. Altı. İyi kimselerin sohbet toplantılarına devam edeceğiz. Kimlerle takılıyoruz? Kimlerle sohbet ediyoruz? Boş insanlarla takıldığınız zaman canınızın sıkılması lazım. Ben bu adamların dengi değilim kardeşim. Benim aradığım sohbet bu değil. Kırmadan, dökmeden. Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Nereye gidiyorsun? Ya bir sohbet var. Oraya gidiyorum. Buyurun gelmek isterseniz. Yok biz gelmiyoruz. Sen git. Biz hazır hissetmiyoruz kendimizi. Siz bilirsiniz. Ama gelseydiniz gönül sürurunuz olurdu. Muhabbet olurdu. Değişik bir havaya bürünürsünüz çünkü. Yedi. Alçak gönüllü olmak. Büyüklük taslamamak. Kim olursan ol. Nereden geldiğini ve nereye döneceğini unutma. O kabir ki iki metrelik bir çukur. Ne zenginler, ne padişahlar, ne krallar, ne hanedan sahipleri var oralarda. Kimse yüzüne bile bakmıyor artık. Unutuldu. Daha ölür ölmez unutuluyor senin ismin, cismin, makamın. Falancayım diyorsun değil mi? Filancanın oğluyum diyorsun. Öldüğün zaman o falancayı bile demiyorlar. Sana imam diyor ki, meftayı getirin buraya. Meftayı gömün, meftayı defnedin, meftayı yıkayın. Mevta oluyorsun. Cenaze oluyor senin adın. Namazı kılarken bile Hüseyin Oruç'un niyetine değil, er kişinin niyetine, hatun kişinin niyetine. İsmin de gitti, cismin de gitti. O yüzden alçak gönüllü olalım. Büyüklük bizim ne haddimize. Büyük olan varsa Rabbimizdir. Yüce Allah'ın tüm yaratıklarına karşı şefkat ve merhamet beslemek, müminin, gerçek müminin vasıflarıdır bu.
Zalim olamazsın. Bak Allahü Teala öyle bir imtihan eder ki seni, önce seni onlara muhtaç eder. Sen onlardan istediğini alamazsın. Seni terslerler, yadırgarlar, hor hakir görürler. Ama kıyafetinle, ama düşüncenle. Bu sefer Allahü Teala onları düşürür, senin kapına muhtaç eder. İşte burada imtihan sen edilirsin. Kulum, gönderdim bakalım sana. Seni onlara gönderdiğimde üzülmüştün, kızmıştın onlara. Şimdi onları sana gönderiyorum, senin kapına. Hadi bakayım sen ne yapacaksın? Burada sen imtihan edilirsin. Allahü Teala onları senin merhametine gönderir, şefkatine gönderir. O yüzden müminin gerçek özelliklerinden en büyüğü merhametli olmasıdır. Ötekine, berikine faydalı olmaya çalışmak ve ölümü bol bol anmaktır sevgili kardeşlerim. İşte bunlar Tenbihül Gafilinde Ebu Leys-i Semerkandi Hazretlerinin de o muhteşem kitabında gerçek müminin özelliklerindendir. Rabbim bu güzellikleri, bu vasıfları kendi hayatımızda yaşayabilmeyi nasip eylesin. Kötü insanların da yine on bir belirgin özelliği vardır. Bakalım iyilerden pek olamadık gibi sanki. İnşallah oluruz. Peki kötü müyüz acaba? Bir de onu düşünelim. Hani bir arkadaşını tanıtırken çok iyi bir insandır. Öyle güzel bir insan ki hoş bir adam, sohbeti muhabbeti harika. Kime göre, neye göre? Gelin Allah'ın vermiş olduğu emre göre kıyas edelim. Kötü insanlarda on bir belirgin vasıf vardır. Mal ve servet biriktirme peşinde koşarak ibadet ve taati unutmak. Namaz vakti geçiyor, hala dünyalık peşinde koşuyor. Bu adam nedir? Orta halli bir adam değil ha. Bu adam İslam'a göre kötü bir adamdır. Dünyalık biriktirmek, çalışmak, çabalamak, hatta sorsan ona der ki çalışmak da bir ibadettir. Yahu ibadettir de farz gidiyor, Allah'ın emri kaçıyor. Daha büyük emir gidiyor elden. Kaldı ki bir kadın hamile ise doğuma gidecekse bile, doğuma yarım saatin var, orada bile kılması gerekiyor. Savaş meydanında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam can tehlikesi varken bile bir saf geriye bir saf öne, arka kılsın ondan sonra öndekiler arkaya geçsin.
İki. Şehevi duyguların ardından koşarak dünyanın zevk ve safasına dalmak. Bu adam da çok kötü bir adamdır. Allah muhafaza eylesin. Üçüncü vasıftaki adam, çok konuşarak gevezelik etmek ve bol bol dedikodu yapmak. Eskiden hanımlara söylerlerdi. Derlerdi ki iki kadın yan yana gelmiş de susmuş. Böyle bir fıkra anlatırlardı. Öbürü de hemen atlar oradan, lan iki kadın yan yana gelince susar mı oğlum demiş. Gülerlermiş böyle. Şimdi bizim erkekler kadınları da solladı. Dördüncüsü, beş vakit namazı kılmamak. Kötü insanlarla düşüp kalkmak. Varlıklara zarar vermek. Kendini beğenmek. Ötekinin berikinin meşru menfaatlerine engel olmaya çalışmak. Adam bir şeyler kazanacak, güzel bir yere gelecek helalinden, diğeri kıskançlığından onun önünü kesmeye çalışıyor, engel olmaya çalışıyor. Kötü bir adam. Cimrilik etmek. Hele şu cimrilik var ya, aman Allah'ım, Rabbi muhafaza eylesin, çok sıkıntılı bir durum. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, kaldı ki İbn Abbas kimdir biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övdüğü bir isimdir. Öyle bir isim ki Efendimiz bu dini dört Abdullah'tan sorun demiştir. Onlardan bir tanesidir bu Abdullah. İbn Abbas radıyallahu anh. Hazreti Abbas'ın oğlu, Efendimiz Aleyhisselam'ın amcaoğlu. Taif'teydi. Gittik ziyaret ettik elhamdülillah. Bir adam bin sene boyunca, bin sene, bakın öyle bir ömür de yok da, bin sene bu adam başını secdeden kaldırmasa, geceleri ibadet etse, gündüzlerini de oruçlu geçirse bu adam, ama bu adam cimri olsa ne olur diyor. İbn Abbas radıyallahu anh cevap veriyor. Bu adam bu haliyle ölse cehenneme girer diyor. Cimrilik bu kadar berbat bir şey. Ve cimrilerle oturup kalkmayın. Onların huyu size de bulaşır. Son olarak on bir ise ölümü anmamak. Sanırım ben kendi şahsıma muhasebe ederken bütün bu kötülüklerin neredeyse hemen hemen hepsi bizde mevcut. Herkes kendine göre muhasebe etsin. Ama böyle kalmayalım. Muhasebenin gereğini yerine getirelim. İyilerden olmaya gayret gösterelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kötü insanın alameti vasıflı olarak dörttür.
Bu dört sınıf insan hepten berbat bir insandır. Kimdir bu? Geçmişteki kötülüklerini unutur diyor. Mesela adam günah işliyor, tövbe ettiği zaman zannediyor ki hepsi silindi, bitti gitti, bir daha sorulmayacak. Evet, doğru. Samimi olarak tövbe ederse bu dediği doğru. Ama müminde şu korku olacak. Ya Allah affetmezse? O zaman halim ne olacak deyip daha da bir üzüntüye kapılması icap eder. Ama biz tövbe ettiğimiz zaman sıfır kilometreyiz ve bundan eminiz. Öyle hareket ediyoruz. Halbuki Allah katında saklıdır hepsi. İkincisi, daima iyiliklerinden söz eder. Hiç kötülük anlatmaz. Hep kendini beğenmişliğini anlatır. Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, ben şuna şöyle yaptım. Üç, bunların Allah katında kabul veya reddedildiğini ne bilemez. Evet, iyilik yaptın ama, güzellik yaptın ama, hep anlatıyorsun güzel vasfını ama Allah katında kabul oldu mu, olmadı mı? Bunu da bilmiyorsun. Son olarak bu dünyada daima kendinden üstün insanlara bakar, onları taklit eder. Halbuki dinimizce daima kendimizden daha aşağı olanlara bakmak gerekir. Anlaşıldı mı? Sadece kendimizden üstün kime bakabiliriz? İlim sahiplerine. Ne güzel ilmi var, ne güzel muhabbeti var. Ben de onun gibi olmaya çalışayım. Ama buna niyetlenirken de birilerine güzel görünmek için değil, Allah'ın dinini en güzel şekilde öğreneyim diye. Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam, bir mümin çıplak bir mümin kardeşini giydirse, Allah da onu öbür dünyada yeşil cennet elbiseleriyle donatır. Bir mümin aç bir mümin kardeşinin karnını doyursa, Allah da onu dünyada değil, cennette cennet meyveleriyle besleyecektir. Bir Müslüman diğer bir Müslüman kardeşini suya kandırırsa, Allah da onu öbür dünyada ağzı mühürlü halis cennet içecekleriyle sulayacaktır. O yüzden cömertlerden olmaya gayret gösterin.